Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere efsane şeyler yapacağız. Ee, böyle bir parkur yaptık. Ee, bu parkuru geçeceğiz. En sonunda bakın mesela şunu atayım hemen. Böyle yapacağız. Ondan sonra bunun üstüne atlayacağız. Koşup topu alacağız. Topu buraya bir sürü şekilde topla birlikte oraya atmaya çalışacağız.
Başla.
Hadi. Hadi hadi. Hadi yaparsın hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Aa!
Ya of.
bir sıfır.
Bir de bir. İşte bu.
Hazır. Başla.
Haydi Betül.
Berkay hızlan.
Betül, Betül.
Hadi Berkay.
Ya.
Berkay sen niye bakıyorsun?
Betül koştu. Saçma balık yapmayın.
Koş koş. Berkay hadi.
Gerçekten güzel bir mücadele. Haydi.
Ve kırmızı takım kazanan.
Ya şu anda gerçekten sinirler bozuldu.
İki bir. Ama iki sıfır abi. Ya şuna karşı.
Aysun'a karşı. Hazır.
Başla.
Başla.
Berkay hızlan hızlan.
Hadi hadi. Allah kazanacağız ya. Hadi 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 hadi.
Baş.
Hadi hadi hadi. Yavaşla.
Ne kadar komiksin.
Hadi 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 hadi.
Hadi ya.
Ya! Ya bu kadar zor muymuş ya?
Berkay, Berkay, Berkay.
Ve kırmızı takım iki sıfır.
Hadi.
iki iki.
Hayır, Aleyna ablam yendi, ondan sonra ben Betül'le yaptım, Betül'le.
Evet.
Ben yendim. Üç üç Serdar abi üç.
Hakem iyi mi?
üç sıfır tamam. üç sıfır. Şimdi Betül'le Aleyna
Böyle. Bismillah.
topu yerine koyuyoruz.
Serdar abi on yapalım. Onda.
Evet, onunla bitsin.
elli üç.
Hazır. Başla deyince başlıyorsunuz. Hazır. Başla.
Haydi Betül.
Haydi.
Haydi.
Hadi.
Yeah! Mavi takım.
Kırmızı takım.
Ha, kırmızı takım pardon.
Ben basketin ustasıyım demiştim.
Ya!
Bir daha desene.
Yok bir şey.
O basketin ustasıymış. Şimdi kim?
Yok bir şey yok. Değil.
Şimdi kim? Şimdi küçüklerden başlasın. Evet, şimdi küçüklerden başlasın.
Hı?
Şimdi küçüklerden başlasın.
Şimdi Berkay Betül'e karşı.
Evet.
Bakacağız.
Atışım kötü ya. Ben basketin ustasıyım demiştim.
Hazır. Başla.
Haydi Betül. Aferin aferin. Sakin. Berkay ben bir de bir yaptım. Haydi Betül. Sakin. Nefes al ver. Yok basket at ver. Tamam. Hey. Açı. Betül birazcık daha isabetli. Tam ortaya. Ortaya. Hadi Berkay ya. Aç. Kaç kaç. Dört sıfır.
Ağlamak istiyorum.
Aa, pardon beş. Sıra Aysun'a ver. Hadi bakalım.
Aa.
Hazır.
Başla.
Başla.
Hadi abla hadi. Hadi abla. Hadi. Hadi yaparsın hadi. Hadi. Hadi ben ben
Veriyorum. Hayır. Şimdi Berkay Berkay
Bütün de abla.
Betül'e karşı.
Aysun'a karşı.
Ya yine mi aynı?
Evet.
Berkay hızlı git. Serdar abi YouTube çekiyoruz diye kendimizi nasıl da
Hazır. Başla.
Hadi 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 hadi. Evet. Hadi hadi hadi.
Kazanan mavi takım.
Ama bu biraz aşağı.
Durum dört iki mi?
Bir dakika bir dakika.
Berkay iyi iyi.
Buraya aşağı.
Şimdi Betül Aleyna'ya karşı. Evet.
Beş iki.
dört iki lan salak.
Beş iki.
dört iki. Hazır.
Hadi abla.
Başla.
Hadi. Hadi abla hadi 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 hadi. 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 Hadi.
Artık ya.
Hadi.
Sakinliğini koru.
Hadi abla. Hadi.
Ah. Sakin.
Hadi. Lütfen birazcık daha.
Ya.
Hadi.
Ya.
Hadi.
Berkay ayarını oynadı kutunu.
Hadi.
Berkay ayarını oynadı. Bak şimdi ayarını.
Hadi.
Mavi takım. dört üç.
Berkay ayarını oynadı.
Yes be.
Berkay ayarını oynama.
Betül.
Evet.
Bebeklerimize bak.
Şimdi şimdi Aysun Aleyna'ya karşı.
Yine mi ben ya? Hadi.
Bir dakika kaç kaç?
Tamam hadi hadi.
Biz dört müyüz?
Hadi hadi ya.
Ya hayır, onlar dört, biz üç.
dört üç. Durum dört üç. on on kazanıyor.
Hadi.
Hazır. Başla.
Hadi.
Aa!
Hadi. Hadi.
Aa!
Kırmızı takım beş. Berkay Betül'e karşı. Hazır.
Kanka niye aşağı bırakıyor?
Bir dakika, bir sorunumuz var. Buradan gider misin? Güzellik. Buradan gider misin? El salla. El salla.
Ora değil şura.
El sallar mısın?
Ya Betül ora.
Hazır. Başla.
Hadi. Hadi. Ay! Betül geri dön.
Berkay hadi. Hadi. Bu oyun bizim. Bu oyun bizim. Ödül ne?
Haydi oyun bizim, haydi Betül.
Ödül ne? Ödül ne?
Ödül bakkal.
Nasıl bakkal?
Hadi.
Bakkallar istediğinizi alacaksınız.
İyi tamam Berkay kazan.
Ya.
Berkay kazan bakkalın hepsi bizim olacak. Bak görürsün.
Ya.
Tamam.
Haydi Betül.
Hadi Berkay.
Hadi Betül hadi sakin.
Yeah! Kazanan mavi takım. beş dört.
Ben kiminleyim şimdi?
Hayır
Sen
Berkay top gidiyor.
Kesinlikle bizim. Hayır Muhtar.
Aysun Berkay'a karşı.
Ya hayır.
Aysun Berkay'a karşı.
Ama değdi ama.
Ne oldu Berkay?
Çok yoruldum. Ben de yaptık yani.
Yapacak bir şey yok.
Ben yapayım.
Hı? O zaman Aysun Aleyna yapıyoruz.
Hayır.
Berkay kaç. Hadi bakalım.
Hazır. Başla.
Berkay
Hadi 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 hadi. Ayağımı düzelttim hadi.
hadi.
Ayağımı düzelttim.
Abla hadi.
Düzelttim ya. Hüseyin ayarı ben bozdum.
Hadi bu oyun bizim. Bu oyun bizim.
Aa.
Kazanan kırmızı takım. beş beş.
Ay çok gidiyor ya.
Bu Berkay, bu oyun bizim ha.
Beş beş.
beş beş durum. beş birden dört birden beş beşe getirdi mavi takım.
Yenmiştim. İlk defa yendim ben Berkay'ı.
Gelsin. Sağ olun arkadaşlar. <laughs>
Götür. Götür bana. Bak. Bir çeşit duyduk. Haydi be.
Survivor'dan.
Kazanacağız arkadaşlar. Bu oyun bizim. Bizim olacak bu oyun.
Bizim.
Ay değişti.
Aa! Daha demin olmadı mı ikisi?
Hazır, hayır. İkisi oldu.
Belli oldu.
Hazır.
Yo ben onu anladım.
Hazır. Başla. Lan hızlandı lan bayağı bir bayağı pıtı pıtı.
Hadi Berkay.
Kırmızı takım altı beş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağzı yamuk bunu. <laughs> Otursam burada atsam.
Aleyna Betül'e karşı. Hazır.
Berkay yapma bak.
Başla.
Hadi. Hadi abla. Hadi abla. Hadi abla yaparsın.
Asiktir.
Hadi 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 hadi. Hadi. Bastır. Hadi abla. Hadi yaparsın. Hadi abla. Yeah!
Kırmızı takım yedi, mavi takım beş.
Ben dedim. Ben baskettir alalım.
Abla hadi üç sayı.
Topumuzu al, topumuzu.
Dur be.
Evet. Berkay Betül'e karşı.
Hadi Berkay.
Haydi Betül.
Berkay.
Hazır. Başla.
Bastır bastır. Hopla.
Berkay düştü.
Haydi. Ana taş bizde.
Hadi Berkay. Aman tabii siz de değil değil değil.
Haydi.
Hadi Berkay.
Haydi.
Atışlar mı bizde?
Berkay diskalifiye, sayı mavi takımın.
Nasıl?
Ayağın geçti burada, ayağın. Ayağın böyle, ayağın böyle atıyor. Anladın?
Yedi altı.
yedi altı durum. Olan kazanıyor.
Biz mi?
Aysun Aleyna'ya karşı. Hazır.
Hadi abla, hadi. Hadi.
Başla.
Hadi yaparsın hadi. Hadi.
Düşüyordum lan.
Kırmızı takım sekiz. Mavi takım altı.
Ya of ya. Atışlar böyle olacak işte.
Allah belanı.
Bu avantaj bizde.
Allah belanızı versin sizin gönüllüler. Hile lan bizimkinin ağzı yamuk.
Evet. Berkay Betül'e karşı. Hazır.
Hadi Betül, haydi.
Furkan hazır. Başla.
Haydi Betül, bastır, bastır, bastır. Bastır.
Ben haydi.
Sayı. Ben de oynayacağım.
dokuz altı. Kırmızı takım dokuz. Mavi takım altı.
Yok.
Hazır. Başla.
Hadi Berkay ya. Hadi.
Sayı bizim abla, merak etme. Ya.
Mavi takım yedi. Kırmızı takım dokuz.
Bir dakika, bir dakika ya.
Furkan kaç?
Ben de oynayacağım.
Furkan kaç? Tamam.
Furkancığım, oyun bitsin seninle oynayacaksın, gel.
Sen yap. Ben de oynayacağım.
Tek atış. Tamam.
Yer oldu bunlar.
Tek atış benden öğren.
Tamam, bir dakika Furkan'ı da oynatalım. Hadi Furkan. Yavaş düşme. Aferin lan. Oo, atabilecek mi bakalım? Atabilecek mi bakalım, dur elime. Wow! Koş koş topu tut.
Yandan döndü. Bunların ağzı bayağı gelişmiş ya.
Hı?
Bunların ağzı bayağı geniş, bizimki niye bu kadar? Şunlar biraz küçük.
Ha, ya bu.
Vallahi yamuk sağ ol, o benim elimde.
Hadi hadi.
Berkay o benim elimde yok.
Furkan atacak ve Furkan kazandı. Çak. Dur bir daha çak. Kameraya çak. Evet tamam.
Eseri işte bu.
Ha?
Gönüllüler takımının eseri işte bu. E kim öğretti yani o?
Hazır. Başla.
Haydi Betül, bastır. Al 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 al, Kızım hadi.
Vaa!
Hadi atla.
Bu ne olmadı?
Hadi.
İlk atış benim oğlum.
Hadi. Atış senin.
Asistleri kılar aldım.
Senin atış. Hadi.
Betül avantajlı. Avantajı değerlendiremedi, değerlendiremedi ve Aleyna geldi. Aleyna atamadı. Betül. Betül atamadı. Aleyna. Aleyna da atamadı. Betül gene atamadı. Aleyna. Aleyna da atamadı.
Ne oluyor ya?
Ya bastır hadi.
Betül atamadı.
Avantaj bizde.
Aleyna gene atamadı. Aleyna bir daha atamadı.
Bizde iki.
Ve Betül gene atamadı. Ve
On yedi. Avantaj bizde dedim ve avantaj bizde. Evet. Bu oyunu biz kazandık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
şimdi ödüle gidiyoruz diyeceğim. Ödüle bakkala gidiyoruz diye.
Ödüle bakkala gidiyoruz.
Şurada aşağıda bakkal var da.
Gelin. Gelin.
Hadi gel.
Gel. Aysın. Ama şey Betül hepiniz gelin ben hadi.
Evet Serdar abi.
Toplanın.
Ben ben ben
Oyunu kaybettin, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Senin falan çok
Yanlış stajyerim yaptınız. Nasıl, ne yaptınız?
Zor yaptık da.
ya. Ya bir tane daha olsun.
Sen bir türlü atamadın. Betül bir iki on kazandı. Sen de bayağı bir kazandın ama sen senden çok ümitliydim. Olmadı.
Parkuru iyi geçiyorum. Atışlarda bizim kovanın ağzı azıcık azıcık bir.
Bir daha oynayacağız. Bir daha oynayalım.
Onlarınki de geldi ah bu kadar. Bizimkini çok dar ama ya. Bir daha çekelim bak vallahi ben kazandım.
Hadi gelin bakalım.
Bir daha çekelim bu sefer.
Bir dahaki çekiş yarın.
Güçlü takım yüzümüz yanıyoruz değil mi?
Biz kazandık. Şimdi şey
Bayağı. Allah bakkala geliyor.
Al. Sen gel bari şöyle.
Sen hakkını kaybettin.
Evet. Gel bari, ne alacaksın lan?
Al ciddesin sen şu an. Sonra Bak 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 sen bak.
Bak.
Oo bak çok güzel bak. Bunu al.
Al lan. Al şunu.
Tamam o zaman al sen de şunu al.
İş yerini iste.
Al sen de o zaman bunu al. Bir dakika.
Ne yapacağım? Ne yapıyorsunuz?
Of. Coco Star çok güzel bakın böyle. Hindistan cevizli. Geç geç yallah.
Ben de böyle bir limonata aldım.
Doğuş desene, doğuş limonata.
Böyle doğuş limonata. Öyle bir şeymiş. <laughs> Ben gofret aldım.
Tamam ben de şunu aldım. Karamıyor desene sen. Hiç bildim ya.
Sen ne aldın? Oo, aferin sana.